Bisikletliler Derneği Aydın Şubesi, Türkiye'nin yüzüncü yıl kutlaması için üç yüz kilometrelik Aydın Dumlupınar hattı üzerinde pedal çevirdi.
Türkiye'nin kurtuluşunun yüzüncü yılına özel Aydın Şubesi Bisikletliler Derneği üç yüz kilometrelik Aydın Dumlupınar hattı üzerinde ilerlerken Uşak Emniyet Müdürlüğü'nü de ziyaret ettiler.
Büyük zaferimizin yüzüncü yılı dolayısıyla böyle bir etkinlik planladık. yirmi yedi Ağustos Cumartesi günü sabah Aydın'dan pedala bastık ve üç gündür yollardayız. E, günde yüz yirmi kilometre, seksen kilometre, e, devam ederek şimdi hedefimize doğru ulaşıyoruz. Toprağımızı, e, vatanımızı bize bugünlere, e, getiren bütün şehitlerimize, gazilerimize, tabii ilk başta atamıza ve tüm silah arkadaşlarına minnetimizi ve saygımızı sunmak için böyle bir etkinlik planladık.
Ziyaret sonucunda Bisikletliler Derneği Aydın Şubesi Başkanı'na Türk Bayrağı ve Uşak Emniyet Müdürlüğü bayrağı takdim edildi.
Yalnız bırakmadınız. Sizin sayenizde güvenle yollarda yapmak istediğimiz etkinliklerimizi sağlıkla, güvenle de yapıyoruz.